Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yanımda Tugay var. Sabancı'dan yurt arkadaşım da birinci sınıfta beraber okuduk. Şimdi Tugay'la konuşacağız, sohbet edeceğiz. Tugay da mezun olalı. Sen iki bin yirmi mezun oldun değil mi Tugay?
iki bin yirmi mezunum. üç sene oldu ben mezun olalı.
üç senedir mezun şu anda ve neler yapıyor? Kendi şirket kurma süreci var şu anda, girişimci olmak istiyor. Bu noktada neler yaptığını, bu aşamanın nasıl geçtiğini tartışacağız. Öncelikle istiyorsan şeyden başlayalım Tugay, Sabancı'dan başlayalım. Sabancı'ya başlama sürecinden, bölümüne nasıl karar verdin, okul genel olarak nasıldı, okurken neler yaptın, bunlardan kısaca bahsedebilir misin?
Tamam. Merhaba Melih. Şöyle başlayayım. Ben ilk önce Sabancı'ya ben endüstri mühendisliği okuma mantığıyla gelmiştim. Çünkü bu cidden bu girişimciliğe me- merakım vardı ve bana şey gibi söylemişlerdi. Yani bir lisede duyduklarım şöyleydi okuyan arkadaşlarımızdan üniversitede ki endüstri mühendisliği biraz işletme biliyor, biraz mühendislik biliyor, her şeyden biraz biraz bildiği için bir girişimci için en iyi seçenektir falan diye. Ama ben bunun üniversiteye girdiğimde Majors dersi vardı. Her bölümü bir derslik kırk dakikalık sunumlarda bize hocalarımız anlatıyordu. Seçmeden önce böyle bir ders alma zorunluluğumuz vardı. Ne seçeceğimizi bilerek seçelim diye böyle bir şey koymuşlardı. Ve orada ben gördüm ki endüstri mühendisi evet her şeyden biraz biraz biliyor ama her şeyden biraz biraz bildiği için hiçbir konuyu derinlemesine bilmediği için kendi başına bir e, girişim yapması bence çok zor gibi geldi bana. Bu yüzden ben zaten ben yazılım alanıyla ilgilendiğim için işletmeyi kendi kendime de bir noktada öğrenebileceğimi, tecrübe edebileceğimi düşündüm. Ve onunla ilgili dersler de zaten seçmeli olarak aldım. Ama esas benim derinliğine gitmem gereken ve sonuna kadar öğrenmem gereken noktanın yazılım olacağına inandım. E, çünkü ben bir web sitesi geliştirmem gerekebilir veya uygulama geliştirmem gerekebilir. Buna backend yazmam gerekebilir, database yazmam gerekebilir ve bunların her birinin yazılımda bir karşılığı vardı. Bilgisayar mühendisliği okursam eğer bölümü olarak orada bir core'da dersleri vardı. Yani ben Java ile Android geliştirme dersi aldım mesela. Database Management C S üç yüz altı dersi aldım. Orada database'leri kullanmayı öğrendim ve bana bu doğrudan katkısı oldu yani bu süreçte ben kendi uygulamamı yazarken, kendi e, şirketimi geliştirmeye çalışırken. Bu açıdan ben e, Sabancı'da bölüm seçme serbestliğinin olmasının çok büyük bir faydasını gördüm. Çünkü gidip de endüstri mühendisi seçseydim ve daha sonrasından ben e, bilgisayar mühendisliğine geçmek isteseydim başka bir üniversitede büyük ihtimalle bir sıkıntı yaşayabilirdim. Problem yaratan bir pro-, e, proses var diye biliyorum ben diğer üniversitelerde. Onun dışında derslerde daha çok teorik kalıyor. O, o konuda bir e, beklenti olarak benim için bir hayal kırıklığı vardı ama şöyle bir şey var. Üniversiteler aslında genel olarak akademisyen hazırlar arkadaşlar. Yani şey hazırlamaz, yani girişimcilik kursu değil sonuçta üniversite. Ve size sıfırdan bir şirket kurulur dersi değil de.
Ama girişimcilik yandalı da var.
Efendim?
Girişimcilik yandalı da var ya, girişimcilik yandalı yapmak.
Aynen. Ha, girişimcilik yandalı var ama ben ders alırken daha çok şöyle bekliyordum. Bu kadar çok matematik beklemiyordum aslında. Onun bir şokuna girmiştim üniversiteye girince. Hani bu kadar çok matematiği ben ne yapacağım diye düşünüyordum açıkçası. Ama aslında onları bilmeniz gerekiyor. Tabii ki yüksek lisans doktora yapıp bu konuda bir araştırma kaygınız varsa, bir Bir Ar-Ge yapmak istiyorsanız falan evet gerçekten lazım bu şeyler. Özellikle yurt dışında Amerika'da mesela çok fazla bu teorik kısımlarıyla ilgili çalışmalar yapanlar var ve bunlarla ilgili ciddi e, mesela bütçeler de ayrılıyor. Çok önemli bilim adamları da var e, ve onların H indeksleri işte Google Scholar'dan falan bakabilirsiniz. Çok ciddi çalışmalar var ama bunların yansıması endüstriye genelde elli altmış yıl sonradan olur. Yani bugün bir, bir, biri bir algoritma geliştirir bir şey olur. Ondan sonra o iyileştirilir, iyileştirilir. Sonra o public domain'e geçer falan. O elli altmış yıl sonra biz onun endüstride faydasını görürüz gibi bir durum var. Ama ben daha hızlı bir şey görmek istiyordum. Bu da girişimcilikle mümkün. Bir şey geliştiriyorsunuz ve aynı gün canlıya koyuyorsunuz ve insanlar onu kullanmaya başlıyor. Burada bir video çekiyorsunuz ve aynı gün insanlar onu görüyor ve faydalanmaya başlıyor. Bu beni daha çok mutlu ediyor. Hızlı bir şekilde bunun geri beslemesinin olması. O yüzden ben girişimciliğe yönelmeyi seçtim ama derslerde dediğim gibi dersler daha çok akademisyen yetiştirmeye yönelik. Yani bu database management'ta mesela aldığım derste database'lerle ilgili kullanmaktan ziyade bunun teorisini öğreniyorsunuz. Ama size aslında gerçek hayatta lazım olan bunu nasıl bağlayacağınızı bilmek backend'e. Bu tarz şeyleri bence biraz yetersiz kalıyordu. Onları kendiniz proje yaparak öğrenmeniz gerekiyor ama teorisini gerçekten çok iyi bir şekilde öğretiyorlar ve temeliniz güçlü bir şekilde oturuyor. Ve üstüne koymanız gereken iş o kadar da fazla olmuyor yani kendi başına çalışmaya çalışırken. O açıdan yani sonradan seçebilmek çok güzeldi bölümünün Sabancı'da ve dersler gerçekten benim hedeflerimle uygun başlıklar altındaydı ama sadece içeriye girince daha çok akademiye yönelik bir içerik vardı Sabancı'da. Bense daha çok endüstriye yönelik bir içerik bekliyordum ama bence zaten bunu bir üniversiteden beklemek de doğru değil. Ben sadece oraya yanlış beklentiyle girmişim yani orada onu anladım. Çünkü diğer okullarla da okuyan arkadaşlarımla da konuştuğumda onlar da aynı dersleri aynı şekillerde alıyorlardı. Yurt dışındaki dersleri de YouTube'da mevcut, mevcut mesela girip baktığınızda onlar da aynı şekilde alıyorlar. Genel olarak bu tarz becerileri kendi kendimize kazanmamız gerekiyor. Onun dışında Sabancı ile ilgili şöyle bir şey var. E, tekno kentimiz yok mesela. Orada bir eksiklik yaşadım ben. Mesela bir kendi girişimini kurmak isteyen biri varsa şimdi geri dönüp baktığımda liseden arkadaşlarım vardı İTÜ'ye ODTÜ'ye giren.
Hı.
Kendi projelerini yapanlar çünkü İTÜ'nün de ODTÜ'nün de içinde kendi teknokentleri olduğu için bir avantaj sağlıyor yani gerçekten de bu. Ama şöyle de bir şey var. Bu, şu anda mesela ben gidip te, İTÜ'nün Arı kentinde mesela ofis kiralayabilirim. Öyle bir avantajı var. Yani geç de olsa gidip orada bir şeyler yapabilirim.
Sabancı'dan oldu benim tanıdıklarımdan. Sabancı öğrencisi olup orada çalışmalar kazanıp İTÜ Teknokent'te çalışanlar, kendi şirketlerini kuranlar oldular.
İTÜ'de olanlar var mı? Aynen. Aynen. Yani gidebilirsiniz tabii ki de ama bence yine de olduğunuz üniversitenin içinde olması daha hoş bir şey olur diye düşünüyorum.
Aynen, güzel olurdu. Peki sen şimdi iki bin yirmide tam pandemi döneminde mezun olmuş oldun. Mezun olduktan sonraki sürecin nasıl oldu?
Aynen.
Neler yaptın mezun olduktan sonra?
İlk önce ben direkt yüksek lisansa başladım Sabancı Üniversitesi'nde. Data Science, işte Machine Learning, yapay zeka bu konular üzerine Selim Balcısoy hocamız vardı. Onunla birlikte bir yüksek, e, M I T
Sadece Sabancı'ya mı başvurdun yüksek lisans için yoksa başka bir yerde mi?
Aynen sadece Sabancı. Yok başka hiçbir yere başvurmadım. Bunda bir sebebi vardı. Bunu da söyleyebilirim. Gerçekten faydalı olduğuna inanıyorum. Sabancı'nın çok güzel bir programı var. Eğer yüksek lisansı veri bilimi, makine öğrenmesi ve yapay zeka üzerine yapmak istiyorsanız bu üç alandan biri için söylüyorum.
M- M I T'nin Media Lab diye bir laboratuvarı var arkadaşlar. M I T'nin e, bu labıyla ortak çalışma yapan bir Sabancı bölümü var ve Selim Balcısoy hocamız bunlarla birlikte çalışıyor. Alex Sandy var orada da profesör M I T'de. Ortak ikisinin yaptığı bir e, girişim gibi, yani bir akademik girişim diyeyim. Sabancı'nın yapısında mevcut ve yaptığınız zaman Sabancı ile ortak, e, Sabancı ve M I T ortak projeler yapıyorsunuz. Bu projelerde çalışıyorsunuz. Ben de e, korona ile ilgili bir araştırma yapıyorduk orada. Onunla ilgili bir araştırma vardı. Ben sonuna kadar kalmadım. Çünkü yarıda bıraktım yüksek lisansımı bu şirkette full time ilgilenebilmek için.
Hı hı.
Ama orada onunla çalışıyordum yani M I T'nin bir bünyesindeki projelerde yer alıyorsunuz ve oradaki mühendislerle ortak çalışıyorsunuz. Cidden çok ufuk açıcı ve insana çok katkısı olan bir şey ve Türkiye'de bence bunun bir eşi benzeri yok yani başka bir üniversitede.
Evet, son, girişimcinin girişimine odaklanmak için herhalde bıraktın yüksek lisansı.
Aynen, aynen.
Girişim yani fikri nasıl düşündün ve nasıl bir hayalin var şu anda? Ondan konuşalım.
Fikir şöyle bir online marketplace düşünüyorum ama şöyle bir şey yapmak istiyorum. Kafamda yapmaya çalıştığım şu anda girişim insanlardan belli bir noktaya kadar hiçbir şekilde komisyon almayacak. Yani çok daha küçük komisyonlarla bir satış yapabileceğiniz. Şu anda mesela Yemek Sepeti var. Evet, mesela bir sürü online marketplace var. Letgo var, Yemek Sepeti var, sahibinden var ama belli başlı bir komisyonlar alıyorlar ve bu küçük işletmeler için çok problem yaratan bir şey. Bu küçük işletmelerin bu problemlerini ortadan kaldıracak bir ortam hazırlamaya çalışıyorum bu e-commerce sitesi içerisinde ve umarım bunu da başaracağım ve Haziran ayında bunu online olarak insanlara ulaştırmaya çalışıyorum. Yani şu anda deadline'ım, kendime koyduğum son tarih bu. Haziran ayında inşallah ulaşabilecekler artık.
Peki genel olarak online e, marketplace olarak her şey için mi? Sadece yemek uygulaması gibi mi yoksa direkt kıyafet alışverişi mi yoksa genel olarak Trendyol mesela şu anda her alanda, Trendyol gibi her alana.
Aynen, aynen. Trendyol her alanda var. Ee, benim şu anda başlangıç olarak yemek sipariş edebilecekler sadece. Ama yavaş yavaş e, sistem oturdukça daha fazlasını koyacağım. Daha fazlasını koyarak başlamamamın sebebi de belli bir trafiği benim karşılayabilmem gerekiyor. Bir insan girdiği zaman burada bir e, U I design'ında kaybolmaması gerekiyor ve ben bunu sağlayabilmem için çok büyük bir çalışma yapmam gerekiyor. O yüzden ilk önce bir noktaya odaklanmaya karar verdim ve burada en iyi e, tecrübeyi yaşatabildikten sonra kullanıcılarıma bir bir diğer şeyleri de e, introduce, takdim etmeye başlayacağım. Ama onun bir de backend kısmı var, teknik kısmı var. Teknik kısmı da şu ki bir insan aynı anda bir sürü şey alabilir ve bu bir sürü trafik yaratabilir. Bu trafiği de ben bir şekilde bandwidth olarak karşılamam gerekiyor. O da bir sıkıntı noktası benim için. Onları o yüzden daha geleceğe attım ve sadece yemek kısmına odaklandım. Sadece yemek e, sipariş edebileceğiniz bir platform olacak Haziran ayında.
Peki bu projede çalışan şu anda tek sen misin? Tek başına mı tüm uygulamanın yatırımını yapmayı?
Aynen, aynen. Şu anda bildiğiniz yani web, frontend, backend, Android, <laughs> iOS her şeyini ben yazıyorum. Database. O yüzden zaten çok uzun sürdü.
Bilgisayar mühendisliği okumanın avantajı herhalde. Tek başına yap- yapıyor.
<laughs> Aynen, aynen. Yani sonuçta dediğim ki mesela C S üç yüz sekiz dersi vardı. Orada bir o- online marketplace yaptık zaten mesela bu arada üniversitedeyken ve bunun temellerini öğrenmiştim.
Ama dört kişi yapıyorsunuz herhalde onu.
Aynen, orada dört kişi yapıyorduk ama yine de bir temel almıştım oradan. Sonuçta bu backend nasıl yapılır, database'e nasıl bağlanır bunlardan haberim vardı. Onun dışında da üç yüz altı aldım. Orada database nasıl kullanabiliyorum onu öğrenmiştim. Orada da aynı şekilde dört beş kişi yapıyorsun projeyi de sonuçta bir fikrin oluyor nasıl yapman gerektiğine dair.
Onun dışında üç yüz on dersimiz var. Android geliştirme. Orada da bir Android geliştirmeyi öğreniyorsun ama ben burada farklı bir yön, izlenim, yol izledim. Ee, Android, iOS ayrı ayrı geliştirmek benim için çok da mantıklı değil. Çünkü tek başınayım. O yüzden Flutter'la dün tek bir e, uygulama yazıyorsunuz ve her ikisine de compile ediyor.
Hı hı.
Öyle bir şey seçtim. Flutter'da yazıyorum uygulamayı. Ayrı ayrı iOS ve Android için native yazmıyorum.
Gayet mantıklı. Peki şu anda yapay zeka konusunda bir data science yüksek lisans da yapıyor oldun geri bıraksan da.
Hı hı.
Oradaki bilgilerini de kullanabileceğini düşünüyor musun? Sana ek bir getiri olacağını düşünüyor musun?
Şu an değil ama bence gelecekte çok faydası olacak. O da şöyle, insanlar mesela bir şey aldığı zaman ona bir öneri veriyorsunuz değil mi? Şunu şu anda YouTube bile yapıyor mesela. Şu anda bu videoyu izleyen insanlar sağ tarafta buna çok benzeyen ve ilgilerini çekebilecek videoları görüyorlar. Aynı şekilde bunu Yemek Sepeti sahibinden de bütün sitelerde kullanıyor. Bunu aldınız ama bu da hoşunuza gidebilir diyor. Bu bir data science uygulamasıdır. Ve bunu ne kadar iyi yapabildiğiniz, ne kadar iyi data science bildiğinize ve ne kadar iyi veriler, temiz veriler olduğuna bağlı elinizde. Ve bu siteyi insanlar kullandıkça ve içeride bir veriler biriktikçe ben bu bilgilerimi kullanarak burada çalışabilirim. Onun dışında tabii ki de marketing kısmında çok faydası olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir şeyi pazarlamak istediğinizde de data science'ın çok fazla önemi var bence. Çünkü elinizde bir kullanıcıların verisi olduğu sürece sizin ne tip insanların bu üründen hoşlandığını anlayabiliyorsunuz ve bunu analiz edip daha sonra aynı pazara daha büyük bir şekilde pazarlayabiliyorsunuz. Bu noktaların hepsi data science'dan geliyor arkadaşlar ve bence bilmenin ileri seviyelerde faydası var. İlk seviyelerde böyle bir şey bence faydası tamamen olmasa da ileri seviyelerde var.
Peki yatırım bulma sürecin nasıl gidiyor? Yatırım sözü bulabildin mi şu ana kadar?
Yatırım bulmak arkadaşlar aslında şu anda nispeten biraz kolay çünkü o kadar çok bir hype var ki bunun arkasında. O kadar çok başarılı startuplar çıkıyor, o kadar çok e, haberlerde görüyoruz ve insanlar, yatırımcılar da aynı şekilde bunu görüyor ve bu yüzden her zamankinden çok daha fazla bir yatırım yapma isteği var insanlarda da. Ama şöyle bir şey var, yatırım yapacak insanlar da doğru kişiye ve doğru ekibe ve doğru ürüne yatırım yapmak gerekiyor, da, yapmak istiyor. Yani product market fit diyorlardı eskiden. Bir ürünün doğru pazar için üretilmesine yatırım yapıyorlardı ama şu anda şöyle bir şey çıktı. Yani yeni bir söz olarak e, founder product market fit diye. Yani bu girişim için bu kurucu doğru kurucu mu ve bu girişim bu market için doğru girişim mi diye. Böyle iç içe geçmiş bir şekilde cascading statement gibi bir sürü şeye bakıyorlar ve bunlar doğru mu diye bakıyorlar yatırım yapmadan önce. Ve senin doğru kurucu olman için de her şeyini yüzde yüz bırakıp bu şirkete adanmış olmanı bekliyorlar. Bu arada tek başına yatırım almakla ilgili mesela problemler oluyordu benim ilk başta.
Hı.
Ama ben konuşup bunu ikna edip üstesinden gelebildim. Çünkü çok fazla solo founder olarak başarılı girişimler var arkadaşlar. Sadece exit yapan da değil. Mesela Amazon nokta com şu anda dünyanın en büyük şirketlerinden biri. Jeff Bezos solo founder. Bir arkasında yanında hiç kimse yok yani tek başına kurmuş şirketi. Daha sonra tabii ki de yatırım aldıkça büyütmüş, insanlar işe almışlar ama e, tek başına kurulmuş bir şirket. Örneğin mesela Plenty of Fish diye de bir online matchmaking e, var. E, Tinder gibi insanların buluşup işte sevgili falan olabileceği bir sistem. Ve o tamamen solo founder. Yani e, her şeyini tek başına yazmış ve hiçbir şekilde yatırım da almamış.
Şirketi kuruyor ve yedi sekiz sene sonra beş yüz seksen yedi milyon dolara satıyor adam. Ve bu süreç içinde ne dışarıdan bir yatırım alıyor, ne e, bir developer alıyor, hiçbir şey yok. Tamamen şirketi tek başına sıfırdan beş yüz seksen yedi milyon dolara getiriyor adam. Ve en büyük örneği bu satış exitler içerisinde. Yani mümkün. Bu örnekleri verdiğin zaman insanlar da ikna olabiliyor senin tek başına yapabileceğine. Eğer gerekli yetene-, becerilere sahipsen tabii ki de. Ve bunları ispatladığın zaman karşıdakinize ikna olabiliyorlar. Ama bir beklentileri var. O senin yüzde yüzünü bu şirkete vermen. yüzde yüzünü şirkete vermemde şunu kastediyorum. Ben yüksek lisans yaparken aslında başladım bu uygulamayı geliştirmeye ve yüksek lisans yapa yapa geliştirirken bu insanlarla da gidip hafta sonları mesela bir boşluk olduğunu e-maillerle sürekli onları neredeyse <laughs> taciz ediyordum. Sürekli e-mail atıyordum. İşte geri dönenlerle gidip görüşüyordum. E, bu adamlar da bana dönüyordu ki sen yüksek lisans yapıyorsun ve zaten solo founder'sın, tek başınasın. Yani hem yüksek lisans yapıp hem bu kadar şey geliştirmen bize mümkün değil. Biz sana yatırım yapamayız bu noktada diyorlardı. Ve benden beklentileri şuydu ki yüksek lisansı bırakayım, sadece buna odaklanayım. Sadece buna odaklanarak e, tek başına bunu geliştirirsem bile belli bir noktaya getireyim. Belli bir onların bana sundukları şeyler vardı. Bunları sağlayan bir şey bize getir, biz sana yatırım yapmaya o zaman konuşuruz diyorlardı. Şimdi ben o noktaya çok yaklaştım artık. Bunu, bunları e, çünkü yüksek lisansı da bu yüzden bıraktım işte. O, o noktaya gelecek olursak iki bin yirmi birde bir yıldan sonra bıraktım yüksek lisansı, tamamlamadım bu konuya odaklanmak için. Bunu daha sonra askerliğe gitmem gerekiyordu üniversiteyi bitirdiğim için ve girişimin orta noktalarında bir yerlerde gitmek istemedim. Askere gittim geldim. Bizde de Azerbaycan vatandaşı olduğum için bizde bir yıl askerlik. Bir yıldan sonra bu, e, iki bin yirmi ikinin Ekim ayında geri dönmüş oldum ve full time bu işe odaklandım artık. Şimdi umarım bu şekilde de Haziran ayında küçük bir melek yatırımla şirketi kurup kullanıcıya ulaştıracağım.
Peki bu kadar fazla aslında bu alanda rekabet varken böyle dedin tamam çok fazla komisyon alıyorlar falan ama şey çok önemli olmuş oluyor, yani marketing kısmı çok önemli olmuş oluyor. Uygulamanın bilinirliğini arttırmaya.
Evet.
Bu yönelik yani bir planın var mı şimdiden?
Marketingle ilgili bütçe ayırmamaya karar verdim ben aslında. Şöyle bir şey yapmaya çalışıyorum. Şirket şu anda mesela yurt dışında çok güzel uygulamalar var Ba- ya da farklı özellikler var. Şimdi açıklamak istemiyorum aslında. Kullandığım zaman belki ikinci bir video çekebiliriz. O çıktığı zaman, tam olgunlaştığı zaman. Tam bunu sağlayabildiğim zaman, yani şöyle şimdiden bunları yapacağım gibi konuşmak çok havada kalacak, boş olacak bence ama bazı özellikler var ki şu anda Türkiye'deki hiçbir uygulamada yok. Ama aslında bu yemek sipariş verdiğiniz uygulamalar içerisinde olması gereken e, özellikler yani. Bu özelliklerin kendi kendine bir şekilde yayılmasını bekliyorum aslında. En azından ilk başta. Ben şirketi biraz daha büyütene kadar, ilk bir on bin kullanıcıya ulaşana kadar mesela, çok milyonlar demiyorum ama e, belli bir sayıya ulaştığınız zaman daha büyük yatırımlar cezbetmeniz mümkün. Daha büyük yatırımları, melek yatırım değil de bir seed yatırımı işte. Melek yatırım çok erken oluyor bu arada arkadaşlar. Yani çok küçük rakamlar, belki yirmi bin dolar, yirmi beş bin dolar gibi rakamlar alıyorsunuz yatırım ve birkaç yatırımcıdan aldığınız zaman elli bin dolarla şirketinizi kuruyorsunuz mesela ve bu gerçekten e, yazılım dünyası için çok küçük yatırımlar. Bazı şirketler var şu anda, geçen gün bir şirket yüz milyon dolar yatırım aldı mesela. Getir'in aldığı yatırımları biliyorsunuzdur hepiniz. Çok büyük yatırım, milyonlarca dolar yatırım alıyorlar ve bu rakamlar çok küçük. Zaten reklam bütçeleri için de çok küçük.
Ama belli bir kullanıcıya ulaştığınız zaman, on bin kişiye ulaştığınız zaman mesela o zaman bir şirket kendini kanıtlamış oluyor. Uygulama kullanılabilirliğini göstermiş oluyor. O zaman daha büyük yatırımlar için önünüz açılmış oluyor ve onları aldıktan sonra evet, e, reklama ve marketinge geçebiliriz. Ama ilk başta ürünün sadece var olan özelliklerinin, mesela ben kullanıyorum, bir arkadaşıma tavsiye ettim. Bu şekilde on bin kişiye ulaşması aslında ilk hedef.
Hı, anladım. Yani bu koyduğun özelliklerle fark yaratacağını düşünüyorsun ve bunları işte araştırmalar yaptın başka ülkelerde neler kullanılıyor diye.
Aynen, aynen. Aynen.
Peki buradaki bu araştırmaları yaptın, öğrendin ve fikir gelişti. Bu süre ne kadar oldu? Yani ne kadar süredir aslında bu alanda bir girişim yapmayı planlıyorsun? Yani eminim ki böyle son birkaç ayda olmuş bir şey değildir.
Hı.
Yani çok daha uzun bir süredir düşünüyorsun.
Ben bunu aslında Sabancı'da hatta şey vardı, bir teknokent oluşumu oluşturmaya çalışıyorlardı. Biz dördüncü sınıftayken, yani iki bin on dokuz yılının başları ya da ortaları falandı.
Hı hı.
yirmi beş bin T L yatırım verip şirketinizi kurmanız için bir fırsat sağlıyorlardı. Hala da devam ediyordu büyük ihtimalle Sabancı Üniversitesi içerisinde. Ben ilk başta oraya bu sunumu yapmıştım. Bu şirketi olduğu gibi orada sunmuştum yani aslında fikir olarak. Ama orada devamı dediğim gibi sebeplerden dolayı gelemedi. Daha büyük bir yatırım bulamadığım için. Orada bu arada başarısız olmuştu. Yani şeyi açıklayamamıştım. Yani oradaki jüriye tam neden bunun, e, oradan yatırım almadım işte, onu açıklamak istiyordum.
Yatırım alabildin mi?
yirmi beş bin lirayı hayır dediler bana ama daha sonra mesela yirmi beş bin dolar için başka bir yere sunum yaptığım zaman adamlara mantıklı geldi. Onlar kabul etti mesela. Sadece sadece bu gereklilikleri bize sağlarsan parayı veririz sana dediler. Orada biraz şey de var. Sizinle yatırım yapacak olan tarafın arasındaki uyum da önemli. Çünkü karşı taraf belki de bu konu değil de, e, benim bildiğim kadarıyla mesela eğitim konuları, oyun konuları, o tarz konularla ilgilenen insanlar vardı jürilerle. Benimki ise online marketplace, yani online bir şeyler alıp sattığınız zaman o alanlarla ilgili çalışmış bir insan yoktu o anki jüride. Ve o yüzden oradaki şeyi an-, şey yapmayı, çok ilgilerini çekmeyebiliyor yani.
Hı
Ve ilgilendikleri alanda ise çok da yatırım yapmaya yönelmeyebiliyorlar.
hı.
Ama daha sonrasında ben özellikle bu alanlara yatırım yapan insanları bulup konuştuğum zaman ve özelliklerden bahsettiğim zaman o zaman heyecanlanıyorlar ve evet evet yapalım oluyor. Yani orada doğru yatırımcıyı bulmak da önemli.
Anladım. Çok teşekkürler soruları cevapladığın için. Umarım senin için daha da ileride güzel bir süreç olur ve yani umarım tutar kullanırız diyorum.
<laughs> Umarım.
Yani güzel bir
Umarım Haziran ayında bir video daha çekeriz ve o sefer kullanabiliriz bu uygulamayı.
evet kolaylıklar diliyorum sana bu geliştirme sürecinde. Çok teşekkür ederim kanala misafir olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Girişimcinin aslında bir hikayesini gö- dinlemiş olduk.
Görüşürüz.
Evet, videoyu beğendiysek like atalım diyorum. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. O zaman bay bay.
Bay bay.